Amerika'nın Silikon Vadisi varsa Nazilli'nin de Patlıcan Vadisi var. Merhum kaymakamlarımızdan Sayın Caner Yıldız'ın bir sloganıydı. Şu anda da Nazilli Yıldıztepe Mahallesi ve namı diğer Patlıcan Vadisi olarak bilinen Yıldıztepe Mahallesi'ndeyiz. E, gördüğünüz gibi burada patlıcanlar kurutulmaya bırakıldı ve burada kurutulduktan sonra dünyanın yedi kıtasına diyebiliriz ki e, Amerika'dan Avustralya'ya kadar gönderiliyor.
İsmim Nurten Karaefe. Biz önce bu patlıcan babam yapıyordun. Babamdan sonra biz devir aldık ikinci kuşak. Ondan sonra torun çocuklarım aldı. Bu sefer şimdi dördüncü kuşak olarak torunlarım yapıyor. Ama biz buna her dünyaya tanıttık. Her çeşidimiz var. Biberimiz, patlıcanımız, musakkamız, zepsi olarak sofraya koyulacak ne varsa kuru olarak hepsi var. Biz bunu dünya tanıttık. İhracatımızı yapıyoruz. Afiyetle herkes yiyebiliyor.
İsmim Turgay Karaefe. Aydın Nazilli ilçesinde Yıldıztepe Mahallesi'nde oturmaktayız. Gördüğünüz gibi bu mahalle bizim Patlıcan Vadisi dediğimiz bir e, vadinin içinde oturuyoruz. Biz bu işi e, rahmetli babam, dedem Abdullah Gandak, babam Turgut Karaefe, e, biz de üçüncü kuşak olarak Abdullah ve Turgay Karaefe kardeşler olarak bu işi devraldık. Şimdi e, bizim çocuklarımız dördüncü kuşak, Allah nasip ederse dördüncü kuşakta da e, bu e, lezzeti, bu tadı, bu e, yöresel ürünlerimizi inşallah ülkelere, bölgelere, kıtalara e, tanıtarak sunmaktalar yani. Sezonda genel olarak on beş bin ton çeşit patlıcan, biber, kabak kurusu, e, dolmalık biber, musakkalık patlıcan, fasulye kurusu bunlarla yapıyoruz. Ama bizim ana ürün diye tabir ettiğimiz ürün dolmalık patlıcanlı dolmalık biber kurumuz. Diğerleri de ara ürün dediğimiz bizim, yani olmazsa olmazımız yani.
Ya bu lezzeti artık dünya biliyor.
Tabii tabii bu lezzeti dünya biliyor. Yani e, artık biz yaklaşık altmış beş yıldan beri bu işin biz içindeyiz yani. Artık e, bu Osmanlı sofralarında daha önceleri olan ürünümüz artık her bölgede, her ülkede, e, kutuplar hariç her bölgede biz varız yani. Bu kuru patlıcanı Karaefe ailesi olarak biz burada her sofradayız yani. Dördüncü kuşakta inşallah nasip olursa kuşaklar, kuşaklar, kuşaklar bu şekilde devam etmeyi düşünüyoruz. Bir aksilik olmazsa.
Ben Abdullah Karaefe.
Evet, bu mahallenin özelliği nedir?
Mahallenin özelliği burası Nazilli'nin Yıldıztepe Mahallesi. Yıldıztepe Mahallesi'nin özelliği bir hava koridorumuz vardır. Burada dört kuşaktır dedelerimizden gelen bir mesleğimiz var. Hiç kimsenin bilme, bilmediği bir meslek burada türemiştir. Patlıcan kurutma mesleği, kuru sebze üretme mesleği. Bu dedelerimiz tarafından gelerekten ufakta kendi diktikleri ürünleri satamadıklarında kurutmayla başlayan bir sektördür. Bu mahallede de bazı hava koridorlarını bizler büyüdükten sonra belirli noktalarda keşfettik. Oralarda da üretimi çoğaltma imkanımız doğdu. Bu üretimi şu anda on bin on beş bin ton yaş sebzeyi kuru hale getirir hale geldik dört kuşak sonra. Daha da çalışmalarımız devam ediyor. Tabii bazı bölgelerde araştırıyoruz. Bu çiftçilerimizin kendimize ait olması, dikimlerde kontrollü dikim yaptırmamız, buradaki işçilerimizin kendimizin tecrübeli insanlar olması, burada hava koridoruyla, mahallenin güzelliğiyle bunların hepsi birleşiyor şu anda. Yani şu anda tabii bunları yaptık. Nerelere gidiyor? Bunlar tamamen yurt dışına, iç piyasada marketlerimize, Avrupa'nın her tarafına, Amerika'ya, Kanada, Avustralya'ya, Orta Asya ülkelerine, yani hemen hemen dünyanın her yerine üretimlerimiz genişledikçe aç-, açıyoruz. Gerek bizim pazarlamacılarımızla, kendimizle, gerekse kendileri bizi bularaktan bu şekilde değerlendirerek bu üretimi daha da arttırmayı düşünüyoruz. Şu anda çalıştırdığımız insan sayısı dönem dönem iki bin kişileri buluyor. bin kişilere düşüyor, iki bin kişilere buluyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Ya bizim hedefimiz burada istihdamı, yani sıfırdan bir şey gelip ülkemize, bölgemize, Nazilli'mize bir istihdam sağlamış bulunduk. Bunu daha iyi nereye götürebiliriz diye çabalıyoruz. Burada bir de şu da önemli. Bu tür lezzetleri bir de Avrupa'daki dışarıdaki gurbetçi olsun, diğer insanlar olsun tattırmamız bizim için çok değerli bir olay. Bunu ne kadar sürdürebilirsek biz bunun mutluluğuyla da bu işi aşkla, şevkle devam ediyoruz şu anda.